İle devam ediyoruz. Makedonya İslam Birliği'nden yeni cami tepkisi geldi. Makedonya İslam Birliği sanat galerisi olarak kullanılan Manastır'daki yeni caminin Makedonya Devleti'nce işgal edildiğini savunarak caminin İslam Birliği'nin mülkiyetine iade edilmesini talep etti.
Makedonya İslam Birliği, Manastır şehrinde sanat galerisi olarak kullanılan yeni caminin Makedonya Devleti'nce işgal edildiğini savunarak caminin İslam Birliği'nin mülkiyetine iade edilmesi çağrısında bulundu. İslam Birliği'nin açıklamasında sanat galerisi olarak kullanılan caminin Makedonya Devleti'nce işgal edildiği ifadesine yer verildi.
Dobra volja za pravedno rešavanje
Devletin yasaları çiğnenerek camiye karşı terör uygulandığı belirtilen açıklamada caminin eski haline çevrilerek İslam Birliği'nin mülkiyetine iade edilmesi gerektiği kaydedildi. Makedonya İslam Birliği Başkanı Süleyman Recepi düzenlenen basın toplantısında iki hafta önce cami bahçesine konulan, üzerinde caminin restorasyon çalışmasının Makedonya Kültür Bakanlığı'nca yapılacağı yazılı panonun İslam Birliği'ne yönelik provokasyon niteliği taşıdığını savunarak bu eserin Türk kültür mirası olduğunu hatırlattı.
Umetnička galerija.
Ние како
Manastır Müftüsü Plumi Velü de İslam Birliği'nin yeni camiden vazgeçmeyeceğini ifade ederek bu işin ciddiyeti için bir kez daha sesimizi yükseltiyoruz şeklinde konuştu. İslam Birliği'nin olayla ilgili yasal süreç başlatacağını söyleyen Velü, sorunun çözümü için Avrupa Komisyonu ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kurumlara da başvuracaklarını bildirdi.
од верскиот исламски карактер за време
Makedonya İslam Birliği ile Manastır Müftülüğü tarihi caminin yeniden hizmete açılmasını talep ederken Kültür Bakanlığı ise herhangi bir işgalin söz konusu olmadığını savunuyor. İnşası bin beş yüz elli iki bin beş yüz elli altı yıllarında olan yeni cami İkinci Dünya Savaşı'na kadar Müslümanların ibadetine açık kalmıştı. Camiye savaşın ardından Komünist Yugoslavya Devleti el koymuştu.
таквите објекти и колку што имаме информации, тие имат доставено протест.